Selam, ben Shovy A. Ekranda. He. Bugün sizlerle birlikte bir peri tasarlayacağız. Bu en kötü olduğum şeylerden birisi. Bir şey tasarlamak. Açıkçası insan çiziminde çok kötüyüm. O yüzden bir sürü hazır şey kullanacağım. Ne bileyim, şuralarda oluyor ya. İşte ilk önce bir arka saç ekleyelim bence. Şuradan arka saç bulalım. Ne tür bir peri yapacağım ama. Şimdi bunu düşünmem lazım. Ha. Bence top yer türü bir peri olabilir çünkü ben yer türü perileri çok beğeniyorum. Bu kadar mı? Tamam, arkası kısa olsun, önü uzun olsun. Şuraya. Ha. Böyle iyi mi? Dur bir dakika. Tamam. Arka saçını koyduk. Sonra buradan şey alacaksın. Tam vücut alacağız. Buradan bir vücut beğenmemiz lazım. Böyle tam oturdu bak, cuk oturdu. Hı, tamam. <laughs> Biraz garip duruyor. Şimdi ön saç ekleyeceğiz. Ama ne adını en son belirleriz. Ee, zaten bir peri, peri çiçek perisi olduğu için çiçek adı koyacağız mantıken. Beyin. Tamam, ön saç olarak şunu beğendim. Az sal bunu bana. Tamam da şurasını silmek istiyorum. Dur, kat dörtmüş bu. Kat iki. Silgi. Tamam. Güzel duruyor şimdilik. Ee, ne renk ağırlıklı olsa, ben sarıyı çok severim. Sarı ağırlıklı olsun bence. Bu yüzden sarı önler olsun, arkaları da kahverengi gibi olsun. Saçlarının ama gözler de eklememiz lazım şimdilik. Ve şimdi bunu alıyorsun. Ya siliyoruz. Nerede silgi? <laughs> Silgiyi bulamayan koca yürekli nesli. Aa, bunları silince buradaki şeyler ortaya çıkıyor ama. Onları da sileriz.
Gel, şuradaki minik detayları silmezsem ölürüm. Tamam. Keşke baştan silseydik ya. Tamam. Tüm küçük detayları sildik. Şimdi kat ikiye geri dönüyoruz. Şunları sileceğiz. Hmm. Tamam. Şimdi göz almamız lazım. Her şeyi hazır aldık ama ne yapayım? Çizim yeteneğim yok. Um, şu güzel gibi ben premiummuş bir ya. Ha doğru ama dur. Ben bunu yeni bir şey, yeni bir katman olarak artı katman ekledim. Tamam. Şimdi ilk tarihçe X iki. Tamam. Bunu çevirmemiz lazım. Yukarı mı olsun? Dur. Ne kadar? Şöyle iyi. Büyüklüğü böyle iyi. Bu da böyle iyi. Tamam. <laughs> Biraz garip oldu. Şu şeyleri sileriz. Hatta şimdi silelim. Sonra başımıza bela oluyorlar. Ben bu arada isim buldum bile. Oyun, oyunda çok popüler bir çiçek olmasına rağmen lale yok diye biliyorum. Varsa da ben bilmiyorum. Bu arada yeni gelen badem çiçeğini ben bir türlü alamadım. Nasıl alıyoruz? Bilen varsa alsın. Bilen varsa söylesin yani, alsın derken. Az çizeceğiz. Az bile çizemediğim için. Hız varsa koyalım. Yoksa bir çizgi atarız. Ha, varmış. Vallahi çok garip durdu. Tamam. Kıyafet. Dünyanın en büyük sorunsalı. Ben kıyafet düşünüp geliyorum. Tamam, benim aklımda bir şey var. E, benim aklımda bir şey var. Yakınlaştırabilsem. Mesela toprak perisi ya bu. Şöyle püsküllü bir şeyler. Dur, orada böldüm olmadı.
Tamam, şimdi şöyle ol. Birazcık sinirliyim. Üzgünüm bunun için. Tamam. Şimdi şimdi şöyle. Hı. Ama şuradaki şey çok sinir bozucu oluyor. Silgi. Halledecek. Em, tamam. Ama laleye benzemiyor. Şimdi buna lale olduğunu andıran bir şeyler eklememiz gerek. Çok büyük bir sorunsal. Laleler nasıl olur? Bir taç eklesek böyle yaprak. Aslında bak düşününce an, mesela neyi düşünün? Peri isimleri ya, tam çiçek isimleri hepsi ama mesela ikiz Nilüfer'in Nilüfer'le alakası yok. Bunun alakası olmak zorunda mı bilmiyorum. Ama olursa iyi olur. Ne yapayım şimdi ben bunun kafasına? Şöyle tokalar oluyor oraya. Çok güzel becerdim ben Nesli. Nesli diyormuşum Shovy. Ben ilk başta kadının ismini Leslie koymayı düşünüyordum. N E S L Y. Sonradan değiştirdim. Nesli oldu. Sonradan değiştirdim. Shovy, Nesli, Shovy oldu. Bunda ne yaparsınız bilmiyorum. Ya, olmadı ya. Ben bunu yapacağım. Bir de buna hikaye yazmak falan var ya. Ama hiç gerek yok diye düşünüyorum. Şuraya şöyle şöyle desenler yapabilir miyim? Böyle ters bir lale koysak şuraya şöyle. Lale'yi andırmadı. Hı. Şimdi biraz andırdı gibi. Ama çok değil. Şuraya da çizelim. Aha, aklıma fikir geldi, dur. Lale ya, iki at kuyruğu yapsak şuna. Becerebilirsem tabii. Resim yeteneğimin olmadığını videonun başından beri vurgu yapıyorum. Bu ne ya?
Ben bunu yapıp geliyorum. Hadi bunun hikayesini de siz yazın ve at kuyruğu olanından vazgeçtim çünkü beceremedim. Ee, sonra buraya çok sade oldu, biraz desen ekleyelim değil mi? Ne ekleyebiliriz ki? Şimdilik ne eklesek ki buna? Saçların ne bileyim. Olmadı ya. Ne çizebiliriz? Ne çizebiliriz? Bandan olsun kafasında bir de ayrıca. Niye? Çünkü çok sade oldu. Bandanası da çok uzun olacak. Şimdi ben bunu bir becerebilsem. Çoğu yeri kırpacağım büyük ihtimalle. Çünkü çok uzun oluyor video. Bir becerememek. Ben bunu yapacağım. Bence böyle tamam. Ben bunu boyayacağım. Boyama şaka, bu ekran kaydedicinin. Aa, ekran kaydediciyi geçmeyi unutmuşum. Şu an çok pişmanım. Aa, bekleyin. Ben bunu boyayıp geliyorum. Evet, böyleydi. Düzen hastalarının gözü kanıyor. <laughs> Ya belki gölgelendirme falan yaparız sonra. Sonra sarı yapmaktan vazgeçtim. Çünkü laleyi andırmıyordu. Çok kötü oldu. Haberim var. Hadi devamı gelsin istiyor musunuz? Mesela yer turu yaptık ya, bir de su yapabiliriz. Ne bileyim. Ama devamı bence gelmesin. Özellikle şu saçları yaparken zaten bazı yerleri de eksik yapmışım. Elim koptu ya. Şu çizdim kenarlarını işte çok kötü durduğu için böyle. Hoşça kalın artık. Çünkü çok kötü oldu. Hoşça kalın.